Şeye bakıyorsunuz, Fenerbahçe geçen sezondan beri hep göbekten e, yarılıp ve oradan dağılmış ve golleri yemişler.
Olması lazım.
Geçen sezondan beri bu sezonda aynı bir türlü orayı kapatmayı düşünemiyorlar.
Üç tane adam oynatıyor gene kadar ama kenardan geliyor
Kapatamadılar. E zaten şimdi hocam
Şu an
neticeler de.
nasıl?
Ozan Ozan olmalı mıydı Ozan Tufan?
Ya şimdi tabii e, kişilerin üzerinden gitmeyin. Takım oyununda.
Yok yok, kişilerine özellikleri üzerinden gidiyorum.
Ya elindeki bu kadroya bakarsan olması gereken bir oyuncu.
Yani kapatabilecek bir özelliği var çünkü defansif yönü de var onun.
Yani olması gereken, bizim standartlarda olması gereken ama siz onu kullanmadınız, attınız. Şimdi bakıyorsunuz burada Mesut ne kadar geri gelir, İrfan ne kadar geri, orada başlıyorsa. Niye biz e, şeyden bahsettik Beşiktaş'ta geçen sezonki e, çok az kalesinde pozisyon görüyordu. Niye? Önde sıkıştırmalar başladı. Fenerbahçe'de olmadığı için bütün işte orta sahaya düşüyor. Orta sahada düştükten sonra da artık eller yukarı diyorsunuz. Her taraftan geliyorlar.
Bu Gustavo'ya ne oldu ya?
Kime?
Gustavo.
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 Ha.
Gustavo artık kullanmıyorlar, düşünmüyorlar.
Şeyin prensiydi ya giden adamın. Ben de çok tutuyordum ama sonra bir şey söyle.
O da çok düşüş yaşamaya başladı.
Ya herhalde ya.
Ben de Gustavo'yu çok ben de çok Gustavo'yu
Emre Belözoğlu da kullanmıyordu Gustavo'yu bu arada.
O
Emre ama bir
tutanlardan birisiydim.
zaten gelir gelmez doğrudan kesmişti.
Bir maç oynattı sanırım.
Sonra onlar kesti.
Ben
Sonra
Ondan sonra kesti.
Gustavo'yu Gustavo'yu tutanlardan birisiydim ama epey düşüş yaşadı.
ya o da kimleri oynatmadı yani. Evet.
O sakatlıklar ve hocam dikkat edersen şimdi bu Fenerbahçe'den çok iş düşüyor orta sahadakilerine. Her yere koşmak mecburiyetinde kalıyor.
Hocam ben ben de seninle düşünüyordum ya.
Kapatan yok. Kapatan yok. Her yerde olduğun zaman bu sefer orta sahada göbekte e, pozisyonlar verdiniz. Geçen sezonda aynı, e, Emre ve Emre'den önce de bu sezonda aynı. Daha bir türlü o hani derler ya kolektif oyunu bir arada toparlıyor. Onda nedeni işte saydık. E, sağ olsun Allah işini rast getirsin. Bir daha da uğramaz Türkiye. E, hocanın sayesinde her hafta değişik on birlerle oynarsan olacağı bu. Olacağı bu. Tutturamazsın yani. Yok.
Var bir reklam vardı biliyor musun?
Hiçbir yerde yok böyle bir şey.
Hani yemeğe tutturamazsın diyordu. Hakikaten ben de bazen yapıyorum pilav falan tutturamıyorum biliyor musun?
Dibi yanar. Dibi yanar hocam.
Hiç burada yok ben o kadar yakmıyorum da çiğ oluyor falan filan lafı oluyor yani falan.
<laughs> Ama ya o yok be. Hocam senelerden beri hocalık yaptınız, yaptık.
onlar da tatsız durumlar hocam.
He?
Yani böyle bir şey yok.
Onlar da tatsız durumlar.
Yani Gustavo var ya ben ama çok iyi oynuyordu bir ara.
Bir on birleri biliyorduk.
Benim bir tane bir kardeşimiz var. Fethiye'de Mahmut Domaniç diye. Bir gün o, o izliyor.
İzliyor mu bizi?
Şimdi ne şeyi Gustavo dediğim zaman kapatı, kapatmıştır şeyi Gustavo.
Televizyonu kapatmış mıdır?
Yani Gustavo şöyle bir gün dedim ki ne oldu dedim ya Gustavo oynamıyor dedim, iki tane yediniz.
Artık izlemiyordur hocam.
O oynasaydı dört yerdik dedi ya. <laughs> Ya sonra bir baktım hakikaten Gustavo.
Şey Gustavo'dan bahsediyor hocam.
He, Gustavo var ya, ulan dedim ki bu Mahmut var ya bizden iyi anlıyor galiba adamı. Keşfetti yani. Ama iyi oynarken de eleştiriyorsun. Adam futbolcu mayası var. Neymiş hücuma katılmıyormuş. Arka tarafı da yol geçen adı gibi mecburen ki herif koşuyordu oralara buralara.
Hı hı.
Neyse ya artık. Hocalar ya bir şey söyleyeyim mi? Bu takımı kim yapıyor acaba? Merak ediyorum şu anda Fenerbahçe'nin takımını.
Hocam şey tabii teori teori çok basit de esas praksis ne yaptıklarını görmek lazım.
He? Başkan yapıyordur o başkanlar. He? Yok ta anladım da şu kadroyu kim yapıyor?
Teori çok iyi. Teoride biz teoride biz defa anlatalım burada. O saatler ama praksiste ne yapıyorsun?
Ya bir dakika. Mahmut, o bir de Allah aşkına Keremciğim bir saniye senin yerine alayım mı?
Önemli olan sağ.
Sana sorayım baştan. Bu takımı şu anda...
Bana sormayın hocam.
Hayır soracağım. Sen bize sor. Bu takımı kim yapıyor? Ya bir dakika Serdar'dan başlayalım. Şu anda Fenerbahçe takımı kim yapıyor?
Zeki Murat Göl Göle.
Zeki Murat Göle. İnanıyorsun yani buna. Sana
Ama ben yani
Zeki Murat Göle'nin yaptığını düşünmek istiyorum.
istiyorsun. Sen hocam Allah aşkına doğru şey yap ya.
Ne bileyim hocam. Yani istihare yatayım yani.
Ya kim yapıyor?
<laughs>
Tahmin nedir ya? Senelerdir bu işin içindesin.
Vallahi buradan biri yapmıyor.
Şu anda
Ben yapmıyorum hocam.
Ben ben de yapmıyorum.
Fenerbahçe'yi çözme... Hocam senin
Ya sanata soruyor.
Zeki Murat Göle yapıyor.
Arkada herkes kaçamak cevap veriyor.
senin yok kaçamaklı ben sana söyleyeyim mi?
Bir, bir, ne?
Fenerbahçe çözmek zor oluyor ama ben kendi şahsi fikrimi bir dakika söyleyeceğim beklediğini Sayın Ali Koç'la hoca oturuyorlar, beraber karar veriyorlar.
Ya kim yapıyordur kadroyu? Ha. <laughs> Sana göre.
Tamam söyledim işte, gerçeğini söyledim.
Ya bilmiyorum, bilmediğim bir şey sonuçta hocam yani.
Bana ya tahmini ya senelerdir ya
Ya hocam belki gerçekten Zeki
Ya olur mu hocam ya?
Türkiye futbol.
Murat Göle yapıyordur yani bu.
Hocam, hocam olur mu? Orada hoca var yani hoca kendisi yapar orada.
Bir, bir bitireyim, çok özür dilerim.
E bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Mesut'la Mesut'la otururlar, konuşurlar.
Ha bak ben sana bir şey
Şimdi bu böyledir
o
söyleyeyim mi?
tabii ya.
başka. O
Bak
E, bu onlar yapıyor.
hoca futbolcularla oturup
Başka ben
ha ha
konuşulur.
bakma demin öylesine söyledim yani biraz e, gırgır olsun diye.
bak. Ne ben tahminimi söyleyeyim o zaman. Başkan gidip de hocayla oturup böyle şey yapmaz. Başkana bütün haberler gider.
Ha telefonla mı diyorsun yani?
Ya telefon telefon gider, birileri gider.
Hayır sen Ali Koç derken mecazi anlamda ya ironi yapıyorsun.
Ya mecazi anlamda söylüyorum. Tabii hoca yapıyor ya.
Ver onu.
Hocayla bak tekrar söylüyorum.
Ya
Beşiktaş'ta nasıl konuştum? Aynı şekilde burada da Fenerbahçe. Fenerbahçe'de oyuncu grupta geçen gün burada yayındaydık hocam bak yayındaydık. Ahmet Kul bağlandı. Ki Ahmet Kul biliyorsun Fenerbahçe incini cikcine kadar takip edemez. Ne dedi? Mesut dedi düz koşuları yapıyor takımla birlikte. Öbürleri farklı bir yerde çalışıyorlar. Öbürleri... Ha, burada ne oldu? Beşiktaş'taki o koordineli çalışma, oyuncu ve hocayla çalışma Fenerbahçe'de gözükmedi. Ben oradan yola çıkıyorum.
bir hocam bir daha daha basit soracağım. Senden başlıyorum. Bu kadro ilk on bir çıkarken Ali Koç'un bu ilk on biri biliyor mudur, bilmiyor mudur? Onu sor.
Ben tahmin ediyorum biliyordur.
Sana göre?
Bilmiyordur hocam.
Biliyordur.
O zaman sen de bilmiyorsun. <laughs>
Ya hocam şunu...
Biliyordur.
Şimdi bir şey diyemez ki
Ya sana göre Allah aşkına.
Hocam öyle
öyle.
Aa hocam bir
Ya
mü- müdahil
cümle bitireyim ya.
ya şeker.
müdahil olacak bir tavrı yok bence başkan.
Ya
Yok da müdahil
Evet.
bilmiyor mudur, biliyor mudur
olmaz.
Evet.
yani? Sana göre biliyor mudur?
Müdahil olmaz.
Bana göre bak. Biliyor mudur sana göre? Ya mümkün mü ya bilmemesi?
Hocam ben şimdi onu nasıl söyleyebilirim ki yani?
Serdar gözünü seveyim ya.
Ya hocam vallahi bak şunu...
Bir Serdar Kelleci'yi dinleyelim.
Ya tahmin et.
Hocam bir
Ya
Tamam da tahmin
dinleyelim Serdar Kelleci'yi.
hocam ya Zeki Murat Göle veya başka bir hoca ya bilmediğim bir şey ve gerçekten de hoca yapıyorsa ne yapacağız hocam o zaman?
etmiyor musun?
Gerçekten de Zeki Murat Hoca yapıyorsa bu kadroyu ve ben Sayın Ali Koç'un gerçekten de kadroya karışmadığına canı gönülden inanıyorum bu arada.
Karışmıyordur. Karışmıyordur.
Ya
Ben de
Ya gel karışmak,
gidip birebir
ben de inanıyorum.
ya karışmak, yapmak veya başka bir şey.
ya birebir karışmaz arkadaş. Bilir ne oynayacağı, yapma gözünü seveyim.
Ya ben
Bu hoca ya bak hangi kadro çıkacağını şu anda şu anda diyorum. Daha evvel bilmeyebilir.
hocam neden onu söyledim biliyor musunuz?
Şu anda konuşuyorum.
Şunu, şunu söylüyorum. Neden onu söyledim biliyor musunuz? Çünkü Sayın Ali Koç bu kulübe Comolli'yi getirdi. Sonra sportif koordinatörler getirdi. Bunları getiren bir zihniyet Diyor ki Comolli yönetsin diyor buraları. Yani bir departman kurmaya çalışıyor ve her şeyin bölümünü ayrı bir kurumsal zihniyet. Ha hatası, günahı elbette çok fazla hatası vardır Sayın Ali Koç'un ama yani ben Ali Koç'un buna tenezzül edeceğini düşünmüyorum.
Bir şey söyleyeyim sana.
Ya profesyonel bir bakış
Ben
Evet, evet.
açısı kulübe yerleştirmek
burada bak bir
Sen Güvenç Kurtar'a soruya vereceğin cevap soruyla olmalıydı.
istiyor.
tabii.
Soru ne biliyor musun?
Tabii.
Siz meslek hayatınız boyunca bir başkanla birlikte oturup kadro yaptınız mı?
Çok, çok falan diyor hoca şimdi.
Ya bu bu e, bu geçici. Bir dakika ya, bir şey söyleyeceğim sana.
<laughs>
Ya saçmalama. Bugün, bugün ya bu, bu hocam bu geçici bir geçici bir hoca, geçici bir hoca bu.
Hocam niye kızıyorsun şimdi? İşte onu diyorum. Ben de onu demeye getiriyorum.
Hoca bir de geçici hocam bu ya.
Yani.
Sevgili hocam.
Ya hocam bak bir şey söyleyeyim mi?
Sevgili hocam bir dakika bir dakika. Sen bir dakika bir dakika dur dur dur.
Başkanın haberi olmadan bak bir şey söyleyeyim mi?
Ya var ya.
Başkanlar bir şey söyleyeyim mi? Şu anda yemin ben Ali Koç'u burada irdelemiyorum. Ben olsam ben yaparım.
Hocam soruya cevap.
Yok saçmalama dedi, cevabı aldım ben.
Ben başkan olsam bak ben olsam nasıl?
Hiç olmadı mı hocam?
Hiç olmaz. Ya öyle şey olur mu ya? Hiçbir hocaya olmaz.
Ben, ben Güvenç Hoca da tabii olmaz da.
Hiçbir hocaya olmaz.
Serdar senin dediğin soru ne biliyor musun? Bak hoca da çok iyi biliyor.
Ama şu anda ya
Bunu Fenerbahçe üzerinden okumamak lazım. Bütün başkanlar maçtan önce kadro ellerine ulaşır. Bilirler.
Ya o bize de uğraşıyor
Bu
Bu başka bir şey.
abi.
böyledir. Bu böyledir.
Bu başka bir şey. Bunu tartışmıyoruz zaten.
Basın tribününe de geliyor.
ya
Bil,
Yok zaten
Yok,
bilmek
öyledir hocam.
ya
tartıştığımız
ayrı bir şey.
ben
Zaten
şey bu değil.
bir şey
bilir hocam.
Ya
Zaten öyledir.
söyleyeceğim.
bunu bunu tartışmıyoruz zaten.
Ben
Başka olma şansı yok.
Bunu bu değil
bak
Başka şansı
tartıştığımız şey.
ya hayır bir şey söyle.
Ali Koç gider mi?
Ben
Evet. Sayın Ahmet Nur Çebi gitti mi?
Ahmet Nur Çebi karışmaz bir şey söyleyeyim.
Ya
Ben ben konunun
Ben Ali Koç'un
nereden biliyorsun?
bağlamından koptum. Niye böyle
Ya
Hadi ya
bir şey
biz neyi tartışıyoruz
işte.
tartıştığımızı
bir dakika Keremciğim bir
gerçekten ben?
bilmiyorum yani şu anda.
şey bir şey söyleyeceğim. Ben Ali Koç başkanı olsam takımı ben yaparım abi. Niye? Bu şeyi gördükten sonra ne o?
Hayda.
Giden adamı.
O ki takım küme düşer hocam.
Vitor Pereira'yım.
Ya Pereira'yı gördükten sonra takımı ben yaparım.
Takım küme düşer o vakit.
Ya olur hocam ya. Şey kalsaydı düşerdi ne o?
Başkanlar, başkan de ne?
Ya olur mu hocam ya?
Başkanı sadece benim biraz evvel söylediğim gibi
Sayın moderatör.
Hocam yapma gözüm.
maç on biri gider
<laughs> Sayın
Hocam
ama kadro yapmazlar.
moderatör.
hocam siz Türkiye'de yaşamıyorsunuz galiba.
Hocam son bir dakikamız içerisindeyiz.
Tamam.
Hocam
Son
Siz Türkiye'de yaşamıyorsunuz.
Fenerbahçe, Fenerbahçe
saate gireceğiz.
Şu anda ben
Konuşacağımız çok şey var.
hocam Fenerbahçe kulübünden konuşuyoruz.
olsam Ali Koç'un yerinde takımı yaparım.
Ee, üçüncü liglerden falan değil. Oralarda oluyor, duyuyoruz, geliyor neler bir şeyler de. Fenerbahçe kulübü Sayın Ali
Hocam
Hocam sana bir şey söyleyeyim.
Koç.
böyle bir şey olmaz Fenerbahçe'de.
Yok, öyle bir şey yok ya.
Olmaz.
Şu anda ya bir şey söyleyeyim mi? Herkes ne diyor biliyorsun? Komoli momoli yapmadı diyorlar. Yönetim yaptı şey transferleri diyorlar. Bilmem şu yapmadı diyorlar. Biliyor musun?
O
Hocam benim için de neler
Söylenen dedikodu.
transfer başka.
diyorlar, senin için de neler diyorlar, hepimiz
Tabii ya, hepimiz
Transfer başka
için bir şeyler diyorlar.
için bir şey söyleniyor.
hocam ama.
Evet.
Ya transferde Allah Allah hocanın istediğini almıyorsun sen.
Kadro tercihi
Ya sen bildiğin ya kardeşim aynı şey. Sen takımı da yapıyorsun, hocanı, futbolcuları da transfer ediyorsun. Aynı şey. Hocanın istediğini almıyorsun.
Ama kadroyu, kadro yapılanmasına karışmazlar.
Hoca diyor ki benim kadro yapılandırmasında da
İlk on bire karışmazlar hocam. Karışmaz.
hocam ya yapma ya.
Sayın, bak Sayın Ali Koç
Hocam ben tanımıyorum şu andaki hocanın ismini. Zeki ne? Murat.
Zeki Murat Göle bir virgül koyacağız.
Başarılar diliyorum. İnşallah, inşallah başarılı olur kardeşim.
bir kere daha çıkmıştı değil mi? Ee, bundan evvel de vardı e, sevgili
Ba hep o var.
Evet evet son maçlarda Zeki Hoca çıktı.
sevgili meslektaşımız çıkmıştı öyle, evet.
Evet.